Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer oynayacağız. Oyunun adı Car Parking Multiplayer. Hadi bakalım videoya başlayalım. Araba satın alacağız. Ee, bunu satın alacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Çağda. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videoya başladık. Bu ne amına koyayım. Buna girdik. Multiplayer'e gireceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur, park etme mi yapsak acaba? Yorumda bu ne videosu gelsin. İşte benden bu oyunun videosu istenmiş. Ben de videosunu çekiyorum. Yani öneri alıyorum. Tabii ki direksiyon. Dur bakalım. Dur, direksiyon az dönüyor arkadaşlar. Şunu ayarlayalım. Tam yapalım. Yok, böyle değil. Azaltalım. Ha, işte böyle olsun. Aynalar niye açık değil amına koyayım ya. Ulan aynayı açsana amına koyayım. Ayna. Kare hızını göster. Ayna nerede? Heh, tamam. Sağ ayna yok mu? Tamam, çok iyi. Sağ ayna da var. Allah Allah. Bu oyunun yüz milyon indirilmesi var ama çok büyük sorunları var. Mesela bakın iç görünüş. Bakın sağa sola çevirdim. Geri iki kere tıklayınca ekrana eski görünüşe dönmüyor.
Diğerine koyacak mıyız?
Neyse şimdi şimdi boş verin bunu da multiplayer oynayalım.
Yoksa buna mı bir
Bu amına koyayım. Bu arada P U B G videosu gelsin mi arkadaş? Yorumlara yazın. La amına koyarım ha. Ha tamam, tıklayabildim. Ee, maç başlıyor. Maç değil pardon. Ne maçı amına koyayım.
Koymadım, şimdi siyahları koyacağım.
Haydi. Videoda çok bağırmayın valla. Bağlanıyor amına koyayım. Hadi bağlan. Ananı siktiğim, bağlansana. Kare hızı. Oha, çok kötü bir telefon. Redmi on üç C eğri bir Redmi on üç C eğri. C serisini sikeyim. Yapanı sikeyim C serisini. Alınmaz amına koyayım. Yani alınmaz, oyun için alınmaz. Dur bakalım. Ne kaldı arkadaşlar? Grafik. Grafiği azaltacağız. Çünkü niye biliyor musunuz? Kaliteyi normal yaptık. Artacak mı?
Kaç F P S alacak acaba? Bakın bu yeni arabam. Dur, telefon var burada. Telefon değil, aynayı arıyoruz. Sağ ayna. Neyse. Oha, ne yemek sepeti oğlum. Gerçekten bu kadar gelişmiş mi bu oyun arkadaşlar? Dur bakalım. Allah Allah. Silmeyeceğim bu. Dur şunu çekelim. Tamam. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kudurtmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir.
كان مهيا كان زلمة سألنا واشترى عندنا.
Yani içerisi de bok gibi.
هون هون كان
Yani car parking yapanlar bu oyun niye beğeniliyor? Bu tür arabalar var diye. Yoksa ben, bana sorarsanız beğenmedim. İçerisi bok gibi.
بس اشتري ما أبابي على
Mesela diğer araba oyunlarına baksanız içerisini yapabilmiş. Bu oyun hiç yapmamış vallahi. Hiç yapmamış amına koyayım. Bu ne ya?
مطرح المبيض بس أول بدل أبيض ولا فرح بشيء، يعني لا في ريحة
Korna nerede amına kodum?
ولا في شيء.
Selam lan. Eğri eğri eğri.
هال
Tamam, devam edelim.
كيف بالها
Neyse, video bu kadardı.
شو ما
Daha uzun video çekerim arkadaşlar eğer isterseniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda yazın ne videosu gelsin. Tabi bir salak var. Bana kafamı sikti Barbie çek diye, Barbie çek diye. Oğlum Barbie giydirme oyunları çekmiyorum. Niye zorluyorsun be adam? Bunu bana kim diyorsa ona sesleniyor. Bana Barbie giydirme oyunu deme. Ben top değilim sen gibi. Arkadaşlar inanır mısınız? Gidiyorlar Barbie oyunları istiyorlar. Lex, la sikerim Barbie'liğini. Bana Barbie oyunu önermeyin ya. Diyorum araba oyunları, yani Barbie hariç diğer eğri cahş oyunu bile önerin. Barbie olmasın.
حط معها.